Herkese merhaba. Bugün Türk Hava Yolları ile Dalaman'dan İstanbul'a uçuyorum. 500 lira ile nasıl Boeing 777 Business uçabileceğinizden kısaca bahsedip ardından uçuş incelemesine geçmek istiyorum. Ucuza 777 ile Business uçmanın en iyi yolu bir iç hat seferi yakalamak. Öncelikle size Türk Hava Yolları'nın öğrencilere tanıdığı ayrıcalıktan bahsedeyim. 12-25 yaş arası adresi Türkiye'de olan tüm öğrenciler iç hat uçuşlarında %15 indirimden faydalanabiliyor. Örneğin 600 liralık bir business bilet indirimle birlikte size 510 liraya geliyor. Ancak bu indirimden yararlanmak için Miles and Smiles üyesi olmanız ve kendinizi öğrenci olarak işaretlemeniz gerekiyor. Bu indirimden yararlanamazsanız bile 777 ile 550-600 liraya ucuz tarihleri bulduğunuz sürece çok rahat business'ta uçabilirsiniz. Türk Hava Yolları Boeing 777 uçaklarını yaz sezonunda Dalaman, Antalya ve bütün sezonlarda ise Ankara ve İzmir hatlarında kullanıyor. Listede Bodrum'un olmama sebebi Milas Bodrum Havalimanı'nın operasyonel olarak Boeing 777 için artık pek uygun görülmemesi. Uzun süreden ardından ilk defa geçen yaz sezonu Bodrum'a Türk Hava Yolları 777 yollamadı. Şu anda içinde bulunduğum Beylerbeyi isimli bu 777 23 Nisan'da havada ay yıldız çizerek anlamlı bir uçuş yapmıştı. Uçakta 49 adet business ve 300 adet ekonomi koltuğu yer alıyor. Ben business kabininin ikinci bölümünde 6. sırada oturuyorum. Bu sırada 6 alfa ve 6 kilo koltukları benim 777'de favorilerim. Çünkü bu sırada motor ve kanadı müthiş bir şekilde görebilirsiniz.
Tabii, buyurun. Afiyet olsun.
Uçağa biner binmez bizlere hoş geldin içecekleri ikram edildi. Hoş geldin içeceği demişken akıllara Cem Yılmaz'ın portakal susuz uçamıyorum esprisi gelmiyor değil.
Bir saat sürecek olan uçuşumuzda sizlerle birlikte olacağız. Bütün hazırlıklarımız tamam. 3 dakika içerisinde motorları çalıştırmayı planlıyoruz. Genel olarak rahat bir uçuş bekliyoruz. Alçalmadan önce İstanbul'la ilgili daha detaylı bilgilerle görüşmek üzere. Şimdiden iyi uçuşlar diliyorum. Good evening from the flight deck, ladies and gentlemen. This is Captain. Turkish Airlines flight TK 2571 from Dalaman to Istanbul, flight deck crew, Captain Serhat Yenigün and my name is Oytun Özdemir. We will be commanding this flight, which will take approximately 1 hour.
El bagajınızın başüstü dolaplarına veya önünüzdeki koltuğun altına. Kemer ikaz ışıkları yandığında kemerleriniz gösterilen şekilde bağlıdır. Ve yüksek gemiler uçuşta Elektronik sigara kullanım yasaklıdır. Tuvaletlerde kumanda ve bulunmaktadır. Engel olmamak için el bagajınızı üzerinizdeki siyah ceketinizi ve sivri topuklu ayakkabılarınızı cam yeleğinizi koltuğunuzun gösterici için koltuğunuzu dik duruma getiriniz. Ayak desteğinizi ekran ve kumandanızı yerine yerleştiriniz. İlginiz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için lütfen koltuk cebinde bulunan hediyelik kartları inceleyiniz. Keyifli yolculuklar dileriz. Engelli yolcularımız kendilerine özel
Az sonra Dalaman Havalimanı'ndan kalkış yapacağız. Yemek servisi başladı.
Afiyet olsun.
İç hatlarda sıcak veya soğuk yemek servisi yapılıyor. Bunlar genelde kıymalı kol böreği, Adana kebap, mantı veya köfte oluyor. İç hat uçuşu için kesinlikle doyurucu ve çok lezzetli. Bu uçuşumda ise soğuk meze servisi yapıldı. Business koltukları 180 derece geriye yatırılabiliyor ve yolcular için adeta bir yatak haline dönüşüyor. İç hat seferlerinde yastık ve ince bir battaniye, Amerika, Çin gibi uzun uçuşlarda ise verilen bohça seti yatağımızdaki konforu aratmıyor. Yeni nesil Boeing uçaklarında yer alan Sky Interior kabin dizaynı ve ışıklandırması yolcu konforunu en üst seviyeye çıkarıyor. Kısa bir uçuştan sonra İstanbul'a alçalışımıza başlıyoruz.
Peki hangi sefer 777 ile yapılıyor diye merak ediyorsanız cevabı çok basit. Türk Hava Yolları'nın sitesinden bilet bakarken seyahat detayları kısmına tıklarsanız orada o seferin hangi uçak ile gerçekleştirileceğini görebilirsiniz. Ama şunu unutmamak lazım ki THY'nin uçak tipini değiştirme hakkı var ama bazı uçuşlarda hiç değiştirmiyor desek yalan olmaz. Ayrıca videonun başında saydığım hatlardaki akşam seferleri genelde 777 ile yapılıyor. Türk Hava Yolları filosundaki bütün Airbus A340 tipi uçakları emekli etti. Bakalım terminale önce biz mi varacağız yoksa bavullarımız mı? Umarım faydalı bir inceleme olmuştur. Diğer videolarıma da bakıp abone olursanız sevinirim.